Herkese merhaba, ben Melissa, kanalıma hoş geldiniz. Dışarıda çok güzel kar yağıyor ve bir Aydınlı olarak şu an bu manzaraya büyülenmiş durumdayım gerçekten. Ve dışarıya çıkıp kartopu savaşı yapacağız, gezeceğiz, eğleneceğiz biraz. Tüm arkadaşlarımla falan konuştum. Güzel bir gün olacak, güzel bir gün geçireceğiz, buna inanıyorum. Dünyanın en büyük kartopu savaşını yapacağız. Buna hazır mısınız? Ben hazırım galiba. Bakalım başıma neler gelecek, çok merak ediyorum şu an. Neyse. O zaman şimdi dışarıya çıkalım. Arkadaşlarım aşağıda beni bekliyor. Baskına gelmişler. O zaman şimdi dışarıya çıkalım ve dışarıda eğlenelim. Gerçekten dışarısı çok güzel. Allah'ım kafayı yiyeceğim, dışarısı çok güzel. O zaman görüşürüz. Çok da belli olmadı gerçi ama.
Ben ne kadar atayım benim?
<laughs>
<laughs> Aleyna. <laughs> Böyle bir şey yok herhalde.
Ölüyorum arkadaşlar. Oha, kütle attı lan kafama.
Hadi gidelim artık. Aa evet, çok güzel oldu. Şuraya biri kardan adam yapmış. Uşak'ta küçük çaplı bir kardan adam. Ben yaptım bunu. Bunu ben yaptım. Evet. Şuna bakın, çok güzel olmuş.
Vlog mu çekiyorsun?
Evet.
Bunu attığımı düşünsene.
Yapma, yapma öyle şeyler.
Tamam.
Benim attıklarım gitmiyor. Benim attıklarım sana gelmiyor. Çok üzülüyorum. Ben attım. Ben attım. Ama öyle yavaş atarsan ıskalarsın. Havada tuttum ha, gördün mü? Çok cool bir hareketti. Kendime kar yaptım. Şu an kafana patlatabilirdim. Ay, bayılacağım galiba şimdi. Baygınlık geçireceğim. Şu halime bir bak.
Şey yapalım ben sana şöyle.
Göremedim.
Senin atışlar hep yamuk ya.
Seni görünce yöngem şaşırdı.
<laughs> Çok iyisin. Şimdi burada düşmem yok mu? Bence var. Şu halime bakın. Her şey çok güzel. Allah'ım çok mutlu oldum. Benim buna ihtiyacım varmış. Yarın finalim var. Ama bilin bakalım kim çalışmayacak? Ben. Harika. Şimdi kütüphaneye gideceğiz. Okulda biraz kartopu savaşı yapacağız. Sonra kütüphaneye gideceğiz ama çalışamayacağım sanırım. Bilmiyorum. Neyse. Kar eridi bu arada ya. Az önce daha güzeldi.
Bir daha söyle.
Kar gören masum aydınlı pozitif. Tam olarak bu.
Evet. Harikasın.
Kafam.
Sen bebek.
Ay.
Öyle.
Ay pat pat oldu.
Baskına geldi. <laughs> Okula gidiyoruz, gel. Okulda bir kartopu savaşı yapacağız.
Hayır ben yok.
Ben yok, ben yapamam.
Ben yok.
Hadi kafamızdan yağdır bir şeyler. Ben çok ıslandım galiba.
Hasta olacak kesin, izleyin.
Hastayım zaten. Burada düşme şeyim var. Düşebilirim. Her an düşebilirim. Evet, Aleyna'lardan ayrıldık. Şimdi okula çıkıyoruz. Şöyle bir şey var. Bir tane otobüs okula çıkarken yolda kalmış. Bir tanesi de kaza yapmış. Bilmiyorum, her an her şey olabilir şu an. Gazamız mübarek olsun. Nelerle karşılaşabiliriz hiçbir fikrim yok. Neyse bakalım. Şansımızı deneyeceğiz. Ee, umarım sağ salim çıkıp inebiliriz. Bilmiyorum. Şu an bir kar oynamak için ve kütüphaneye gitmek için yollara düştük. Her yer çok güzel. Şuraya bakın, çok güzel. Kafayı yiyeceğim gerçekten. Evet, üniversiteye geldik. Yollar çok kaygan. Umarım düzgünce çıkabiliriz burayı. Şu yolun yokuşuna bakın hemen. Buradan nasıl geçeceğiz? Allah'ım, şu manzaranın güzelliğine bakın. Ben kafayı yiyeceğim galiba şu an. Bu arada bugün okul iptal olmuş. Yani sınavlar falan iptal edilmiş. Şu halime bir bakın. Saçlarım nasıl berbat olmuş. Evet, böyle daha güzel her şey şu an. Şu manzaranın güzelliğine bakın. Kafayı yiyeceğim galiba şu an ya. Çok heyecanlıyım. Her şey çok güzel şu an. Bir aydınlı olarak şu an şey balkon konuşması falan yapmak istiyorum. Böyle basın toplantısı falan düzenlemek istiyorum. Her şey çok güzel. Tam şurada kocaman bir kardan adam var. Görüyor musunuz bak. Tam şurada parmağımla göstereceğim. Şurada. Ona gideceğiz biraz sonra. Şimdi burada fotoğraf çekileceğiz. Buradaki her şey neden bu kadar güzel? Kafayı yemek üzereyim gerçekten.
Aydınlı olarak yorumumu yapmak istiyorum.
Tabii buyur. Aydınlı olarak yorumunu birazdan dinlemek isterim. Geliyorum. Bir şekilde oraya geleceğim. Bunu başarabilirim. Yukarısı çok güzel. Ben kafayı yiyeceğim gerçekten. Aydınlı olduğum her şekilde belli ediyorum bu arada. Şu maskeyi çıkarmam lazım sanırım şu an. Yukarıya bakın hemen, harika bir kafayı yemek üzereyim şu an. <laughs> Çok güzel. Her şey çok güzel. Kafayı yiyeceğim. Şuraya bakın. Bir aydınlı olduğum için şu manzara o kadar hoşuma gidiyor ki kafayı yiyeceğim.
Ah, her şey çok güzel. Her şey çok güzel. Hasta olacağız kesin. Çok soğuk. Elimin haline bakın. Buz gibi oldum. Donduk. Donduk. Neyse, çok güzel bir gündü gerçekten. Şimdi kütüphaneye gidip ders çalışacağız. Ders çalışmamız gerektiğini düşünüyoruz. Umarım başarabiliriz. Umarım. Şu an kar oynamak istiyorum. Bizim kar, kar topu oyunu arkadaşlarımız nerede? Bu nasıl bir cümle? Çok saçma bir cümle oldu.
Yok işte.
Evet. Neyse. Saçımın başımın haline bakın. Kafayı yemek üzereyim şu an. Her şey çok güzel. Allah'ım delireceğim şimdi. Hemen el salla. Evet, kanalıma ufak bir konuşma yapmak ister misin?
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Yapmak ister, ister.
İstemem.
Şu anda değil.
Tamam. Oha, manzara çok güzel gözüküyor arkanda.
Değil mi? Ben olduğum için.
Poz ver hemen.
Bize de kaldım.
Evet, sen yüz haftasında kalmışsın ama final haftasına geldik artık. Şu an ne konuşmam gerektiğini bilmiyorum. <laughs> Utandım galiba.
Onlar kayıyor dedim ya ben zaten.
Ah, şimdi şurada fotoğraf çekeceğiz çünkü bu açıyı çok sevdim.
Kırılı işte
Hangi açı? Eyvah düşüyordum ayaküstü ben.
North açıyı. Oha, güneş çok güzel. Şu an ısındığımı hissediyorum. Gerçekten.
Falan şu an iyi ya.
Ama bana kalsa bu tarafa doğru değil de bu tarafa doğru çekilmemiz lazım.
Tam güneş burada ya, buradan çekilmemiz gerekiyor.
Bakayım. Dur bakayım.
Şurada merdiven
Tamam.
İnemem oradan. Oradan yuvarlanırım ben büyük ihtimalle.
Sen
Fotoğraf çekilelim.
karar verin hanımefendi.
Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok şu an.
Siz çekileceksiniz çünkü.
Sen çekilmeyecek misin? Ben çekebilirim.
Bana köylü diyorlar sonra.
Neden?
Eskişehirliyim ben.
Aa, doğru.
Ben hayatım boyunca kar gördüm yani.
Doğru. Çok haklısın. Eskişehirli olsam ben de ne bileyim. Sen neden Uşak'ta okuyorsun harbiden ya? Gerçekten çok...
Yani Eskişehir ilk yüz bin istediği için en az.
Evet, çok haklısın.
Malum uşak düşüyor bize de.
Çok mantıklı. Mantıklı.
Dev kardan adamım var.
Nerede?
Evet, şurada bir kardan adam var. Oraya gitmemiz lazım. Tam yukarıda kalıyor. O kadar güzel ki devasa bir kardan adam yapmışlar.
Aha.
Ben videoda gösterdim ama sen görmedin tabii ki.
Normal. Ben de gördüm.
Öyle. Aa, böyle yürüyünce de bir garip hissediyorum kendimi.
Onlar ya ben şeyde garip hissediyorum bu, bu şekilde çekerken.
Düşersin ama. Aa, çok soğuk.
Ya en fazla düşerim, sıkıntı yok. Bilgisayar sağlam da. Ama hani <laughs> kötümün üzerine de yapışmayayım.
Evet, o biraz kötü olabilir. Hemen göle bakın.
Bakalım.
Okulumuzun bir gölü var. Bu arada size okul tanıtım videosu çekeceğim. Büyük ihtimalle birkaç ay sonra. O yüzden hayır, çekeceğim tabii ki.
Çekmedi.
Kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın başta. Uşak Üniversitesi'ne gelmek isteyenler için güzel bir video olacak diye düşünüyorum.
Abone olup yorum yapıp çanı açmayı unutma.
Kaliteli bir şey yapacağım orada. Neyse, o zaman bir intro girelim. Şu an intro değil, ne deniyor şu an arada olana.
Müzikli şey şu an aklıma gelmedi harbiden ismi.
Evet, müzikli bir klip girsin araya.
İyi de.
Arkadaşlar ilk elenen Melisa olacağını düşünüyorum. Yani atamıyor zaten. O yüzden sıkıntı yok.
Ne anlatıyorsun yine?
Biraz ellerim dondu, yapacak bir şey yok. Ama sen de.
Ama kamera var. Aa, kurşun yedim sol yanım.
Saying, saying, wanna go, wanna go. With me, with me. Tell me, babe, wanna leave this town? Yeah, yeah. I'm saying, lover, if you wanna go, I'm down. Wanna go, wanna go.
Yoruldum, şu halime bakın. Ayşegül'e bakın hemen, Ayşegül'e bir zoom istiyorum. Elinde koskocaman bir kar küresiyle, kar küresi, kar kütlesiyle bizle savaşmaya çalışıyor. <laughs> Hayır.
Yok.
Hayır, bir tane de bana kar yağdır.
Yok. Şöyle yapıştırmam yok mu bir tane?
Hayır, çok üzülürüm. Evet, güzel oldu ama belli olmadı sanki kamerada.
Dur. Ben çıkmayayım.
Çok güzel oldu. Evet. Tamam, bu kadar yeter.
Çok korkutuyor beni.
Ayşegül bir şeyler yapacak oradan ama tam emin olamadım.
Yok yok. Şunu çıkardım.
Yap.
Şöyle saçım olsun.
Deliyim herhalde ben şu an.
Şey, Karlar Ülkesi'ndeki neydi?
Sen Karlar Ülkesi'nin git gel akıllısı mıydın? Neydi o?
Karlar Ülkesi diye film var deli. Ben onu diyorum.
He, ben, ben, baş, ben şarkıya gittim şu an.
Ha, Elsa.
Bir şey bir şey ülkesinin git gel akıllısı falan diyor. Buraya kısa bir o müziği.
Evet arkadaşlar.
Evet, bu da kameramanımız.
Hani çok güzel bir kazandım işte. Hani ikisi de Aydınlı.
Ne alaka?
Yapamıyorlar bu kartopu işini. Öğreteceğiz zamanla.
Tüm taktiklerini... Ay ben konuşamadım.
Uşağa alışsınlar.
Tüm taktiklerini bize öğretti.
Kameraman olan <laughs> konuşamıyor.
Evet.
Hani yavaş yavaş alıştıracağız. Bakalım onları ne bekliyor hiçbir bilgim yok.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyoruz.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Ben e, Eskişehir'den katılıyorum. İşte bunlarla aynı bölüm okuyor zaten, biliyor musunuz?
Bunlar.
Bunlar artık bunlar şimdi kartopunu yedikten sonra olmuyor. Şimdi isim söylemek.
Yakıştırmıyorum. O kadar.
Rezil oldum. Şimdi çok güzel.
Öyle olmasaydı daha iyi.
Ben yapıyorum. Çarpılacağım şimdi büyük ihtimalle. Ben yapıyorum falan diyorum. İnşallah çarpılmam. Instagram'dan beni takip etmiyorsanız onu da şuraya bir yere yazacağım. Takip edebilirsiniz.
Arkadaşlar ona gitmeyin, bana gelin. Kameraman, kameramanlık, monitör, monitörlük ne ya?
Monitör.
Editlik. Ondan sonra reklamcılık.
Sen bir monitörsün artık. Seni seni monitör diye kaydedeceğim. <laughs> Monitör.
Kamera. Heh.
Evet abi, burası daha böyle açıklık çok güzel gözüküyor.
Hadi şey yapalım. Neydi?
Şurası çok güzel gözüküyor.
Bakayım.
Tam şurası şöyle tam kartpostal gibi.
Saçma sapan kar gören ben.
O beni çekiyor şu an, ben onu çekiyorum.
Yo, seni çekmiyor. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi minnacık bir şey.
Minicik bir şeyim oradan patates çuvalı gibi falan çıkıyorum değil mi oradan şu an?
Bakın yakınlaştırıyorum. Yani keşke patates çuvalı gibi gözükse.
Daha fazla, daha kilolu böyle.
Şey ee, neydi? Domates, biber, patlıcan.
Patilerimi temizliyorum. Patilerimi temizliyorum şu an.
Evet, senin çekimini bekliyorum.
Düşüyordum çok fena. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Kar hakkınızda yorumunuzu alabilir miyiz hanımefendi?
İlk defa görüyormuşçasına bir aydın olarak. Ama
Aydın hiç kar yağmadı mı şu ana kadar?
bu kadar görmüyoruz yani. Tozuyor mu diyeyim artık.
Dur bir anda da kalkmayın hanımefendi.
Cebimde. Harika bir insanım ya.
Bu kadar düzelt ben attım ya. <laughs> Şey, ben attım onu çünkü.
Harika olan benim.
Olan sana niye oldu ayaküstü?
Yakalamamam için atacak şimdi bak.
Şunun kafasına yapışmasın. Yapışsa bir keşke.
Kötü bir insansın şu an.
Karpuz sana.
Oley.
Ben kendime kar atıyorum resmen.
Harika. Şu halime bakın. Aa, tamam, çok kar oynadık artık yeter, çok üşüdüm. O kadar çok yakın çekmeyi bilmiyorum.
İşte arkadaşını buldu.
Karı gördük ya, hemen evden çıkmamız lazım.
Ben seni gece dörtte uyandırmayı düşünmedim değil bu arada.
Ben uyanıktım.
Saçmalama.
Melisa'yı dürtmeye utandım.
Ayşegül de denedi galiba ama hayatta uyanmazdım. Hava buz gibi.
Kıyamadım ona. Yoksa uyandırırdım ama çok güzel uyuyordu.
Ya benim uyku düzenim mahvolduğu için artık.
Neyse şey. Evet. Bence tüm dünya el ele tutuşup birleşsin ve senin uyku düzenini ayarlasın.
Keşke.
Çünkü sen düzelmeyeceksin. Dikkat et.
Çıkacağız oraya.
Oraya nasıl çıkacağız? Ben o merdivenden çıkamam çünkü paraşüt açmam gerekiyor. Boyum yetmiyor. Şuradan çıkarsak.
O anı görmemiz lazım ama bir eğlence olsun.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar işte ikna etme becerim.
Gazla çalışan bir insanım galiba. Ay. Bak burası tamam. Burası benim bahsettiğim yer, orası değil.
Öyle dönemiyorum.
Yer burası.
Dur.
Paraşüt açmam gerekecek.
Bakayım nasıl açıyor paraşütü?
Böyle. Ama inerken paraşüt açıyorum bak. İnerken böyle iniyorum ya. Bak
Yer yapışsan ne güzel, çık şuradan. <laughs> Kayacaksın, düşeceksin şimdi.
Orası daha mantıklı.
Gel şuradan.
Çünkü ilk indiğim zaman şok oldum böyle.
Bunlar şey, yani siz beğenip abone olursanız daha çok eğleneceğiz.
Evet.
Hani açık konuşayım. Çünkü size daha çok güzel videolar geleceği için biz de daha çok eğleniriz diye düşünüyorum. Bu yüzden aşağıdan beğenmeyi, abone olmayı ve çanı açmayı unutmayalım. Tabii fikirleriniz varsa yorumlarda belli edebilirsiniz.
Ay çok yoruldum.
Sivri.
Gerçekten ay güneş o kadar güzel vuruyor ki şu an. Çok güzel.
Çıkıyor muyuz ki acaba şu an? Hiç bilmiyorum. Ben çıkıyorum, onda eminim. Sen de çıkıyorsundur da o kesinlikle çıkmıyor. Da. O sallanıyor, haberin olsun, çok da yapma. Oo. Yani şu arkadaş ile şu kardan arkadaş ile şu çok benziyor.
Neyse düşer.
Hakaret.
Aa, hakaret mi? Sanatkar arkadaşlarımıza sen hakaret etmiş oluyorsun şu an.
Umarım güzel sanatlar fakültesinden biri yaptı. Şey Sokrates'e falan benziyor. Sabah çay içtim. Sadece iki bardak. O kadar.
Ben hiç çay içmiyorum.
Kahvaltıda içtim ya.
Kahvaltı, kahvaltı şey. Günlük çay içmedim.
Ben onu akşam içeceğim büyük ihtimalle. Ilışalı.
Bu akşam çorba yapıyorsun değil mi?
Evet, domates çorbası yapacağım bu akşam. Tarihin en büyük kartopu savaşına hoş geldiniz. Şimdi gidiyoruz. Onlar, ben tek hepiniz, siz hepiniz. Dur neydi o?
Ben tek, siz hepiniz.
Ben tek, siz hepiniz. Hadi gidelim.
Arkaya bakmam. İrem hiç özür dilerim ya.
Tanındım galiba. <laughs> Çok garip hissediyorum. Kadın çünkü cama indirdi ilk önce. Baktı baktı, eğildiler falan. Merhaba yaptı, ben de merhaba yaptım. Çok utandım ama çok güzel bir his.
Neyse. Arkadaş.
Kameramanımızın haline bak. Hadi Eymen'i çevirin.
Beceriksiz.
Psikolojisi bozuldu.
Salak öyle döndürülür mü?
Düşeceksin. Dönmüyor bunlar.
Ay gidiyor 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 gidiyor.
Seni Allah belanı.
Evet, tarihin en büyük kartopu savaşına hoş geldiniz. Ben gidiyorum.
Hazırsak başlıyoruz. Eyvah.
Kaç. Aa, donuyorum zaten. Gelmiş bir de şey yapıyor. <laughs> Wow. Telefon düştü, telefonu al. Telefonu al, telefonu. Aldık. Ne yapıyor?
Harika. Harika.
Yakıştı, yakıştı. Aa kulağım. Aa kulağım içine.
Herkes bana saldırıyor.
O zaman
Benim bu saçımın başıma. Hayır.
saldır.
I wanna be the
Kestik. Evet, herkese tekrar merhaba. Ay gidiyorduk, dur sakin ol. Ee, çok güzel eğlendik. En son şarjımız falan bitti. Güzel bir gündü. Videoyu kapatmayı unuttum. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.